Çocuklar, iş kamyonlarımız hazır. Parkı düzenliyorlarmış bu. Aa, tilki de buradaymış. Bu kamyonlar parkı mı düzenliyor?
Evet.
Doldurun taşları bakalım. Taşlar doldurulsun. Doldurun, doldurun. Bu mikser de ne yapacak? Karıştıracak mı Masal? Siz oyun mu oynuyorsunuz parkta ya? Ama doldurmadın Masal. Hadi doldur. Bu kamyonda dolsun. Daha çok azmış. Daha da fazla doldur. Doldurun, doldurun. Sonra kamyon gitsin. Bütün taşları boşaltsın. Masal bence oldu. Bir karıştır bakalım, düzelt. Bir karıştır bakalım, dur. Dur, içine bakacağız. İçine bakacağız. Dur, bana çevir anneciğim. Heh, çevir. <laughs> Çok güzel karışıyor. Mikser çok güzel karıştırıyor. Bence bu kamyonda doldu. Gidip oraya boşaltabilir. Sür bakalım kamyonunu.
Ben biraz daha dolduracağım.
Tamam, sen biraz daha doldur. Nereye boşaltacakmış Kuzey? Boşaltsın. İnşaat alanına mı boşaltıyor? Boşaldı. Bir tane daha mı getirecek? Bir tane daha getirecek mi oğlum? O zaman hemen doldursun. Biz Masal'ın mikserine bakın. Mikser taşıyor Masal. Bakayım. Bakayım kızım. Mikser çevrilemiyor. Dökülüyor artık. Ama oldu oldu. Çok güzel oldu. Orada mı çevireceksin? Arkasını bize çevir. <laughs> Orada döküyor Masal. Çevir bize arkasını. Çevir bakalım. Bence oldu. Karıştırsın. Çok ağır olmuş. Karıştıramıyor. Karıştırsın, karıştırsın. Ha? Beton oldu. Boşaltalım. <laughs> Senin araban da dolmuş bence. Dolmamış mı? Çok güzel dolmuş Kuzey. Bence boşaltabilir artık. Ne çok taş taşıdılar. Ne çok taş taşıdı bu kamyon. Boşaltıyor mu oğlum? Kaldırsın bakalım. Römorkunu mu? Kaldırsın bakalım. Boşaltsın bütün taşları. Aa, dağ gibi taş oldu orası. İnşaat hazırlanabilir. <laughs> Masal ne yaptın? Çok doldur. Aa, öyle şey olur mu? Daha çevirmedin hani. <laughs> Çevirmeden. Hadi siz oynamaya devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın deyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.